Kripto Coin Çarşısı'ndan selamlar sevgiler arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Şu anda kapanış ve açılımıza yaklaşık sekiz dakika gibi bir zamanımız var arkadaşlar. Bu arada açılış kapanış gerçekleşmeden şöyle neler var bir hep beraber bakalım arkadaşlar. Piyasamız nereye gitti bugün? Tabii ki geç kaldık bugün ama işten dolayı arkadaşlar işimiz yeni bitti ve tam da denk geldi açılış kapanış saatine. Dedik bu saati bir değerlendirelim. Kardeşlerimizin istekleri de var, onları da yerine getirelim ve videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Arkadaşlar dominans an itibariyle bakınız yüzde sıfır nokta kırk sekizlik kırk iki altmış bir lira e, yeşil yakmış durumda. Yani yeşili devam ediyor bugünden beri. bir ile sıfır elli bir arasında devam ediyor. Eğer kırmızıya döne idi çoğu altcoin uçabilirdi arkadaşlar. Çoğu altcoin uçabilirdi. Tabii ki on on beş yükselişler var ama bizim beklediğimiz yükselişler daha da fazla idi arkadaşlar. Gerçekleşenler oldu, gerçekleşmeyenler oldu, hedefe gelenler oldu, henüz hedefe ulaşmayanlar oldu. Bakacağız arkadaşlar neler var. Bitcoin'de an itibariyle bakınız. yüzde ona yakın yukarı yönlü ve kırk sekiz bin yüz dolar seviyelerinde. Peki Bitcoin arkadaşlar kırk sekiz binin üzerinde gider ise, hatta kırk yedi buçuğun üzerinde bu geceyi kapatırsak, gerçi yedi dakika kaldı, kapatıyoruz böyle. Açılışı bakalım arkadaşlar, inşallah bu hafta çok güzel geçecek. Zaten demiştim, ee, Ekim ayı çok güzel olacak. Evet, inşallah olacak. Peki ne var Bitcoin'de arkadaşlar? Şöyle bir iki saatliğine bakacak olursak. Bakınız arkadaşlar. iki saatlik grafiğinde Bitcoin'de bir tane formasyon gözüme çarptı. Nedir bu formasyon? Tabii ki bunu siz de biliyorsunuz. Bu formasyon arkadaşlar fincan kulp, diğer bir tabirle çanak formasyonu. Peki tam milimetrik ölçmeyelim. Bakınız şurası da kulpu devam etmiş. Arkadaşlar tekrar elli iki doların üzeri gösteriyor. Bakınız elli iki doların eşi elli iki bin doların üzerini gösteriyor Bitcoin. Yani buraya yolu var. Gidecektir. elli bin doların üzerine atacaktır kendini. Ondan sonrakileri artık formasyona göre konuşuruz arkadaşlar. Trend olarak da yükseliş trendinde olduğunu söyleyebiliriz. Ethereum'a bakıyoruz arkadaşlar.
Ethereum'da an itibariyle ne var? yüzde on nokta on yedilik bir yükseliş ve dediğimiz nokta ilk etapta üç bin üç yüz, daha sonra üç bin beş yüz. üç bin beş yüz yolculuğu devam ediyor. Eder mi? dört saatlik grafiğine bakalım arkadaşlar. Bence eder. Çünkü e, şuradan tekrar yukarı bir mum hareketi daha gerçekleştirirse şu uzunluğu, o zaman geleceği yer üç bin beş yüz dolar. Eğer iğne atıp geri çekilmezse üç bin beş yüz doları da kıracak güce sahiptir. Günlüğünde çıkan bir şey var mı? Günlüğünde de gördüğümüz gibi düşen trendin kırıldığını görüyoruz. Düşen trendin kırıldığını görüyoruz arkadaşlar. Yön yukarıya doğru devam edecektir. Evet, edecektir. Belki yarın küçük bir düzeltmeler yaşayabiliriz ama yönümüz gidecektir arkadaşlar. Gelelim Aks'a. Ay maşallah maşallah. Aksa görüyoruz değil mi arkadaşlar? Bugünkü mum. Burası bugünkü mum. Evet. Aksa ne dedik arkadaşlar? altmışlarda altmış beşlerde hedefimiz yüz dolar dedik değil mi? Dedik mi? Dedik. Bunu hepiniz biliyorsunuz. yetmiş beşi yukarı atacak, sekseni geçecek, doksan dört dolar direncini üç defa iğneledi, döndü geri. Eğer bir daha oraya gelirse yüz doların üzerine atacaktır kendini dedik mi? Dedik. O zaman hedefimiz on ikiden tuttu. Ama kalmadı yüz dolarla. Nereye kadar iğne attı arkadaşlar? yüz on sekiz dolara iğne attı bugün. Evet, şu anda yüz on dolarda. Yükseliş şu anda yüzde kırk yedilik kırk sekizlik bir yukarı yönlü. Yani rally yapıyor. Dedik ya, aksın yükselişi ters olur. yüzde yetmiş seksenlik yükselişler gelebilir akstan. Aks arkadaşlar Solana gibi yoluna devam edebilir. Arada düzeltmeleri yapacaktır tabii. Düzeltmesiz olmaz bu işler. Düzeltme yapacak ki hatta biz iki saatlik grafiğini açıyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bak gördüğünüz gibi iki saatlikte bir kırmızılık var. Saatliğinde arkadaşlar bakın, saatliğinde tekrar şu yeşil mumu yukarıya devam edebilir. Çünkü önü artık boşaldı. Ne destek var ne direnç var. Şey destek var. Destek burası zaten şimdi de. Direnç falan kalmadı. Daha önünde bir şey yok. Çünkü en yüksek doksan dört dolardı. doksan dört buçuk dolar. Şimdi en yüksek yüz on sekiz dolar. yüz on sekiz doları kendine direnç yaptı şimdi aslında. Orayı geçmesi lazım artık. Çünkü oraya vurdu, geri çekildi. Eğer orayı da geçerse yüz elli dolar yolculuğu başlayacaktır. Evet. Şu andaki hedefim, yeni hedefim A X S'ta yüz elli dolar yolculuğu arkadaşlar.
Tabii ki burada anlattıklarımızın hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyin arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz hocam o zaman biz A X S'a girelim mi? Arkadaşlar düzeltme yapmasını ben beklerim. Yeni girenler için söylüyorum. Ben buna yeni gireceksem ben bunun az düzeltme yapmasını beklerim. Yapmadan da yoluna gidebilir bakınız. Yapmadan da yoluna. Ha, buna girdiğiniz zaman orta ve uzun vade girmeniz lazım ki küçük düşüşleri göz önüne almanız lazım. Ha, tekrar elli altmış lira çekilir mi hocam? Ben vermiyorum ama bu piyasanın ne olacağını kimse bilemez. Olur ya bir olumsuz haber gelir. Şakır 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 her şey gelir geçer mevsimler gibi de olduğu gibi bu da aynı şekilde geri çekilir. Peki osilatörümüz hala bize ne diyor? Güçlü al diyor bakınız. Evet. Gelmeden söyledim. Güçlü al sinyali veriyor arkadaşlar. Evet. Haftalıkta, aylıkta, ay ay maşallah. Arkadaşlar aylıkta bile komple güçlü al dedi. Yani orta ve uzun vade için hala güçlü al sinyalleri geliyor. Ha biz Solana Avax'tan beklerken onları A X geçebilir. Dikkat, çünkü bu oyun uzantılı bir coin. Hatta bir dönem vermiştim size bunları biliyorsunuz. O zaman bu on yedi dolardı. A X o zaman on yedi dolardı. Ne yaptım? Hatırlayan olur belki o videoyu izlediyse. Arkadaşlar bu tarafı oyun coinler videonun, bu tarafı da şaka coinler demiştim. Doge, Shiba vesaire çizmiştim yukarıdan aşağıya. O videomu bulup tekrar izleyebilirsiniz. Ya on yedi ya on sekiz dolar da o zaman A X. Fazla değil. Bir ya da bir buçuk ay önce arkadaşlar. Evet. İsterseniz buradan bakalım. Evet. Ee, ne zamandı onun o fiyatı? Hatta ben şuradan günlüğünü alacak olursam. Bakınız arkadaşlar. Şurası on sekiz dolar. Ne zamanmış? yirmi bir Temmuz arkadaşlar. Evet. Temmuz'un sonları işte. Yani yirmi bir Temmuz'da ben zaten Temmuz'un e, içinde verdim bunu size. O zamanlar bakınız on sekiz dolardı. Temmuz, Ağustos, Eylül. iki ayda on sekiz dolar kaç kat yaptı arkadaşlar? Siz hesaplayın. Hesap makinesi elinizde. Devam eder mi yoluna? Eder tabii arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi her zaman bu kuzey çıkışlarının bir geri çekilmesi olacaktır. Birazcık olabilir. Ha, yüze kadar geri çekebilir. Ardından tekrar salar gider arkadaşlar. Evet. Ve an itibariyle saatimiz sıfır iki burada. Türkiye'de sıfır üç. Yeni fiyatlar şöyle gelsin. Ayak sürtüyorum arkadaşlar. Raven'e geçeceğim. Revani Coin'e. Onda yüzde on var. X işte bak sıfırlandı. Sıfırlandık. Evet. Şu an sıfırlandık. Dominans yeşil. Bitcoin yeşil. Ethereum yeşil. Dur bakalım. Biraz sonra devam edeceğiz arkadaşlar. A X tekrar hemen bakınız. Hemen aldı kendini. yüzde bir yükseldi yine hemen. Bakınız görüyorsunuz değil mi? A X yoluna devam ediyor şu anda yine.
Diğerleri her ne kadar e, kırmızı gibi açılsa da A X yoluna devam edecektir. Evet, Ravencoin. Arkadaşlar Ravencoin'de de yükseliş trendi kırıldı. Şey, düşen trend, yükseliş trendi başlamış durumda. Öyleyse o da devam edebilir şeklinde yorumlayabiliriz. Evet. Nedir fiyatı? sıfır nokta on dolar seviyelerindeyiz Ravencoin'de. Geldik X H. X H'te de arkadaşlar bakınız yavaş yavaş şuradan gelen düşen trend kırıldı. Yukarı yönlü devam ediyor. Ne var dedik, burada bir üçgen formasyonu var. Onu yukarı kırdı, yoluna devam edecektir. Şu anda öyle görünüyor. Bakınız A X yüzde üçe yakın yükseldi hemen. Evet. yüzde on iki oldu. on üç oldu. Gider. Gider bu. Yoluna devam eder mi bilmiyorum işte. Evet, İ D E X. İ D E X'te de arkadaşlar bakınız şu anda kırmızı açıldı. Ee, tabii ki bu yarım saat sonra komple değişir bu piyasa arkadaşlar. Komple değişir. Ee, bekleyip görmek lazım. Bekleyip görmek lazım. Ee, İ D E X'te durum şu anda sıfır nokta otuz beş dolar arkadaşlar. Şöyle bir saatlik grafiğine dönelim. Evet, sıfır nokta otuz beş dolar. Şurası e, biraz yukarı nereye iğne attı arkadaşlar? kırk dolara iğne attı. Demiştik ya kırk ve üzerinde kapatması lazım. Alışların devam ettiğini görüyoruz. Evet, alışlar devam ediyor. Yoluna gidecektir diye düşünüyorum. I O T A. I O T A'da da an itibariyle fiyat bir nokta otuz dolar. Arkadaşlar şöyle bir bakıyoruz. Ee, iki saatliğini açalım. Ne varmış? Hatta ben şöyle yapacağım. Ee, buradan Ichimoku Kinoki bulut indikatörünü açacağım. Bize o söylesin. Yükseliyor mu, iniyor mu, bulutun içine mi girdi? Ee, ona göre hareket edelim. Arkadaşlar şöyle bakalım. Saatliğine bakalım. Evet. Saatlik grafiğimize göre Ichimoku Kinoki Ino e, indikatörümüze göre trend yükselişte I O T A için yoluna devam edebilir arkadaşlar. Bakınız bütün dört işleminde dördü tamam. Aşağıda alışlar devam ediyor. Küçük bir düzeltme. Bugün yüzde onun üzerinde bir yükselişi vardı. Küçük düzeltmenin ardından yoluna devam edebilir. Geldik Shiba'ya. Shiba nerelerde bugün? Evet, yetmiş bir yetmiş ikilerdeydi. Şu anda beş sıfır yetmiş altı doların üzerine atmış durumda. Bakınız arkadaşlar, Shiba e, düşen takoz yükselen grafik. Düşen takoz yükselen grafik şeklinde yoluna devam ediyor. Shiba'da bir e, sürpriz yapabilir şeklinde yorumlayabiliriz. Çünkü alışların olduğunu görüyoruz aşağıda. Yoluna devam edecektir. Evet. Doge. Dogecoin nihayet sıfır yirmileri aştı arkadaşlar. yüzde dokuz onluk bir yükselişle sıfır yirmi iki doların üzerine attı kendini. Şu anda da yeşil. Evet, sıfır nokta otuz ikilik bir yukarı yönlü hareketi devam ediyor.
Trend olarak yükselişte. Bakınız. Bulut indikatörümüze göre dört işlemin dördü tamam görünüyor. Trend olarak yükselişte görünüyor. Fantom. Fantom da arkadaşlar bir kırkın üzerine çıkmak üzere. Çıkmış görünüyor zaten. Arkadaşlar trend Fantom'dan da yükselen trend devam ediyor. Bakınız aşağıdakiler kırmızıydı, tekrar yavaş yavaş yeşile dönüyor arkadaşlar. A X mesela az önce yüzde üçtü, şimdi neredeyse kırmızıya dönecek arkadaşlar. Yani biraz düzeltme yapabilir şeklinde yorumladık A X'ı. Geldik BitTorrent arkadaşlar. Bugün yüzde sekizlik bir yukarı yönlü hareketi var. Evet. Trend olarak da artık o da yükseliş trendine girmiş durumda. otuz dört dolar kırk ve kırk ikiyi geçerse çift sıfır kırk iki yükseliş hareketleri devam edebilir. Evet. D A O Maker ne kadar arkadaşlar şu anda fiyatı? üç, üç nokta kırk dokuzlarda devam edebilir D A O. Edebilir arkadaşlar. O da yoluna devam edebilir şeklinde yorumlayabiliriz. Ref arkadaşlar sıfır nokta sıfır yirmi iki dolar. Evet. sıfır nokta sıfır yirmi iki dolar seviyelerinde. Ref'te de bugün bir güzel yükseliş vardı, yüzde onluk. O da yönüne devam edecektir yukarı. Cardano kırmızıyla açıldı arkadaşlar. Haftalı e, yani haftanın ikinci günü kırmızıyla açtı. Bakalım sonu ne olacak? iki nokta yirmi beş dolar seviyelerinde alışların olduğunu ama trend olarak da yükselişte olduğunu görüyoruz. Artık ne diyor osilatörümüz? Günlükte al, haftalıkta al güçlü al, aylıkta komple al sinyali yavaş yavaş geldi. Evet, S X P. S X P'de de arkadaşlar güzel bir yükseliş trendi yakalanmış ve al e, yukarıda aşağıda alışların olduğunu görüyoruz. Peki haftalıkta nötr, aylıkta al, sat, nötr karışık bir çizelgesi var S X P'nin. Tabii ki hacmi noksan arkadaşlar. C V P'ye bakıyoruz. Onda ne var? Arkadaşlar onda da şu anda sinyal olarak al güçlü al var. Haftalıkta al güçlü al, aylıkta komple güçlü al. Evet, C V P için aylık komple güçlü al sinyali gelmiş görünüyor. Peki iki saatliğine bakacak olursak, ama saatlikte sanki niye böyle oldu bu? Şöyle bir bakalım yukarıda. Evet. Bulutun içinde bunda bir yükseliş trendi şu anda yok arkadaşlar. Şu anda göremiyorum. on beş dakikalığına bakacak olursak onda da göremiyorum. Yatay şekli görünüyor. Chiliz bugün yüzde sekiz dokuzluk bir yukarı yönlü hareketi vardı. Yolu devam mı edebilir arkadaşlar? Bakınız Chiliz'de şu anda yüzde sekizlik bir yükseliş var. Evet.
Bu e, henüz sıfırlamadı kendini. sıfır nokta, yani borsadan borsaya fark ediyor. Bakınız yukarıda sıfırlamış. iki, üçlük bir yükseliş var. Evet, şu yukarıdaki sıfırlamasından bakalım. sıfır yirmi sekiz dolarlarda an itibariyle yukarı yönlü hareketi var arkadaşlar. Çiriz kendini otuz doların üzerine atmaya çalışıyor. Evet, yükseliş trendi olduğunu söyleyebiliriz. Saatlik grafiğine de bakıyoruz. Ay maşallah gidecektir diye düşünüyorum. Alışların olduğunu da görüyorum. Devam diyorum. Kurve. Evet. C V R arkadaşlar iki buçuk dolar seviyelerinde, üç dolar yolculuğu her an başlayabilir. Evet. Maker arkadaşlar. Maker'da da fiyatımız iki bin dört yüz yirmi dokuz dolar seviyelerinde. yüzde bir nokta yedilik yukarı yönlü hareket ve yükseliş trendinde olduğunu görüyoruz. T L M'ye bakıyoruz. sıfır yirmi dolarlarda trend olarak o da yükselişte, alışların olduğunu görüyoruz. Devam yola diyoruz. Clear. Clear arkadaşlar dinleniyor şu anda. sıfır on dördün altına inmediği sürece problem yok. Her an yukarı fırlatabilir kendini. sıfır on dört dolar seviyelerinde an itibariyle e, biraz daha bekletebilir arkadaşlar. Geçenki dediğimde sıfır on üç ya da on iki buçuk desteğini test edebilir. Hala geçerli edebilir. Daha sonra da tekrar yoluna devam edecektir. Çünkü yükseliş trendinden çıkmış durumda. Evet, C H R arkadaşlar sıfır doksan beş, yani yüzde bire yakın geri çekilme var. Şu anda kırmızı zaten T L M, Clear ve C H R yüzde bir, bir buçukluk bir e, ne var? E, kırmızılı bir hareket var. Bence bugünkü yükselişi artık açılıştan sonra biraz kırmızılar devam ettirebilir arkadaşlar. Biraz geri çekilmeler olur. Dikkat diyorum. Dikkat. Evet, Gala'ya bakıyoruz. Arkadaşlar Gala açılışı güzel yaptı. yüzde ikilik yukarıda yoluna devam edebilir. Trend olarak nerede? Trend olarak da aşağı yukarı yükselişte sayılır. yirmi altı bar devamı mumlar evet yükselişte. COTİ. Artık COTİ bugün biraz toparlayabilir mi kendini? Trend olarak henüz yükselişte değil. Satışların olduğunu görüyoruz. Devam eder etmez bekleyip göreceğiz. Elf arkadaşlar trend olarak yükselişte bakınız. Elf trend olarak yükselişte ama henüz e, yukarı yönlü bir hareketi başlatmadı. Şu anda yüzde ikilik geri çekilme var. Yeni açılış fiyatıyla arkadaşlar. Bugünkü yükselişini saymıyorum. Şu anki yeni açılış fiyattan konuşuyoruz. Evet, sıfır altmış altı dolar. C doksan sekiz de arkadaşlar birlik bir kırmızı yandı. üç dolar otuz bir sentlerde.
Yoluna devam eder mi? Bekleyip göreceğiz C doksan sekizi. Bu arada arkadaşlar sesimiz biraz cansız. Kusura bakmayın, yorgunluk var. İşte size söz verdiğim için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Evet, Luna diyoruz. Luna'da küçük bir kırmızılık olsa da otuz yedi dolar ama trend olarak yükselişte değil arkadaşlar. E G L. E G L'de de iki yüz otuz dokuz dolardayız. yüzde birlik geri çekilme var ama trend yükselişte olduğunu söyleyebiliriz. Evet, Litecoin yüz altmış beş dolarlarda trend yükselişte. Dash arkadaşlar yüzde birlik geri çekilmeyle başladı ama yüz yetmiş dört dolarla yükselişte. iki yüz dolar yolculuğu var Dash'in. Dikkat. Compound üç yüz yirmi üç dolarlarda devam eder mi yoluna? Yine kırmızıyla başladı. Casper arkadaşlar, Casper gidiyor bakınız. Casper'da ne var? Ee, şuradan bakayım. Casper yükseliş trendi devam ediyor. Şu anda yeni açılışıyla beraber yine iki yetmiş beşlik yükselişi var. Bugün de güzel hareketleri vardı. sıfır nokta on dolar sıfırın birini attı bugün biliyorsunuz. Ee, devam edebilir yoluna. Devam edebilir. Evet. Ee, Troy'a bakalım arkadaşlar. Troy bu da küçük çaplı bir kırmızı sıfır nokta sıfır on iki dolar. Arkadaşlar sıfır nokta sıfır on üç dolar direncini kırar ise yoluna devam edebilir. Ankara yükseliş trendi devam ediyor. Ben size demiştim geçenki videomda bütün altcoin'ler üçgen pozisyondaydı. Bugün üçgeni hepsi yukarı kırdı arkadaşlar. Hepsi, çoğu da üçgenin derinliğini tamamladı. yüzde on on beşlik yükselişlerle. Evet. Atom. Atom'a bakıyoruz arkadaşlar. Atom'da şu an yükseliş trendi devam ediyor ama dediğim gibi bugün yüklü bir yükseliş gelmedi Atom'dan. Artık onu bugün telafi eder mi etmez mi bekleyip göreceğiz. Tron'a bakıyoruz. Tron'da da güzel bir yükseliş trendi var arkadaşlar. Yön yukarıya. Bal bir buçukluk bir on beşlik bir geri çekilmeyle güne başladı. yirmi bir nokta kırk üç seviyelerinde yirmi bir dolar kırk üç sent seviyelerinde fiyatlama var. Devam edecek midir yoluna? Bal evet yirmi beş dolar yolculuğu var balın arkadaşlar. Ee, geçiyoruz L R C. L R C'de de arkadaşlar bakınız küçük bir geri çekilme var. sıfır nokta otuz sekiz dolar kırk doların üzerine atması lazım. Trend yükselişte gidebilir. T V K yüzde ikiye yakın geri çekilmeyle açıldı. Kırmızı mumu görüyoruz. Devam edebilir yoluna çünkü satış yok, alışlar devam. Win yüzde birlik geri çekilme.
Bugün biraz düzeltme yaşayabiliriz arkadaşlar çoğunda, bakınız. Dikkatli olmak lazım. Win'de de durum bu. S L P'ye bakıyoruz. yüzde üçe yakın geri çekilmeyle açılış yaptı ama trend olarak yükselişte arkadaşlar. Çünkü yirmi altı bar geriden gelen neydi? Bizim trendimizi biliyorsunuz. yirmi altı bar geriden gelen mum hareketleri kırmızı mavi kesmiş. Devamında kırmızı var. biri noksan. Eh, bekleyeceğiz o zaman, yükseliş diyemiyoruz arkadaşlar. Evet. D Y X arkadaşlar. Onda yok henüz bir şey. Yön aşağıya doğru gelmiş durumda. E, D O C bakıyoruz. D O C yükseliş trendinde. Evet, yükseliş trendinde diyebiliriz. Ontoloji arkadaşlar. O N T'ye bakıyoruz. Evet, trend yukarı. Yukarı yönlü. Gidebilir. bir dolar yolculuğu var arkadaşlar. Evet. Ontoloji her an bir dolara atabilir kendini, dikkat. Matic Polygon diyoruz. O da yükseliş trendinde. bir yirmi dört seviyelerinde. bir buçuk dolar yolculuğuna her an o da başlayabilir. N E M. Evet, yüzde ikiye yakın geri çekilme yönünde, sıfır on beş dolarlarda biraz düzeltme yapabilir. Evet. BitTorrent'e baktık zaten. Ripple. Ripple arkadaşlar bir doların üzerine tekrar attı kendini. Evet, bekliyor bir doların üzerinde ama bakınız yüzde birlik ikilik kırmızıyla açtı. Geri çekilmesi var. V T H O R bugün yüzde on iki on üç yükseldi. Geri gelişi oldu arkadaşlar. Sıfırın birini atamadı. Atmak üzereyken döndü geri. Evet. Şu anda kırmızıyla açıldı. Biraz geri çekilebilir. VeChain bugün güzel prim yaptı. Evet, sıfırın birini attı. Şu anda sıfır on dolar seviyelerinde. Yine yeşille başladı piyasaya. Bekleyip göreceğiz. Olabilir bir şeyler arkadaşlar. Waves. Waves'te an itibariyle durum ney? E, yirmi beş dolar seviyelerinde. Hatta şunun dört saatliğini açarsak Waves'in. Evet, aynı arkadaşlar. Yükseliş var diyemiyoruz Waves için. E, dört saatliğinde, fakat saatlik grafiğinde trend yukarı. X T Z. Evet, bütün formasyonları tamamlıyor. Trend yükselişte ama düzeltmesi var. altı buçuk dolar, yedi doların üzerine çıkması lazım. Aşağıda altı dolar, yukarıda yedi dolar şekli var. Bekleyip göreceğiz. E O S. Arkadaşlar yarın detaylı destek dirençlerine yarınki gündüzkü videomda herhalde öğleye doğru kalkarız artık. Kalktığımızda öğle sonuna doğru yetişmiş olur zaten. Hem piyasada oturmuş olur. Şöyle bir analiz, geniş bir analiz yine yaparız. Burada genelde şöyle kısa kısa geçiyorum coinleri. E O S'tan sonra One'a bakıyoruz arkadaşlar. One'da da aynı şekilde E O S'taki kadar geri çekilme yok ama E O S'ta ikilik bir geri çekilme, One'da birlik bir geri çekilme var.
Chainlink'e bakıyoruz arkadaşlar. Chainlink yirmi altı doları buldu dediğimiz yere, onda da nokta atışını yakaladık. Geleceğe yirmi altı dolar dedik ilk hesapta. Neyi verdik? Üçgeni mi vermiştik? Bakalım üçgen var mı verdiğimizde? Hayır, şuradaki şeyi vermiştik. Evet, buraya da çıkarsa bakınız şurası, evet, şu çizgiyi vermişiz herhalde. Şurası, burası geçiyor arkadaşlar yirmi altı doları. Değil mi? Evet. Şurasıydı. yirmi beş yirmi altı dolar. Nereye kadar gelmiş? yirmi altı dolar altmış sent. Yani yirmi yedi dolar yolculuğu var arkadaşlar. Bakınız bir düşen trend tekrar yukarı yönlü devam edebilir Chainlink. Trend olarak da yükselişte zaten. Bakınız. Evet. Chiliz'e baktık zaten. Solana'ya gelelim arkadaşlar. Bakınız Solana bugün ne güzel çıkış yaptı. Nereye kadar geldi arkadaşlar? Evet. Solana bugün, pardon, nereye kadar iğne atmış? Evet, yüz altmış dört dolara geldi tekrar. Neredeydi? yüz otuz küsürlerdeydi. Çıktı. Trend yükselişte. Devam edebilir bakınız arkadaşlar. Devam edebilir. AVAX bugün bir şey yapamadı. altmış yedi dolarlarda. Artık sıra AVAX'a gelmiş olabilir bugün. Bugün de AVAX yükselişini yapabilir arkadaşlar. Dikkat diyoruz. DOT'a baktık mı? DOT dedik. Neyse. Evet. otuz bir. Evet, otuz bir dolar seviyelerinde DOT. K M D'ye bakalım. K M D birlik geri çekilmesi var. Yoluna devam edebilir mi? Şimdilik trend olarak yükselişte görünüyor arkadaşlar bulut indikatörüne göre. Bir de Algorand diyelim. Tekrar Algorand iki dolar yolculuğu başlıyor arkadaşlar. bir sekiz yüz iki dolar yolculuğuna doğru devam edebilir Algorand. Bakıyoruz şuradan. Evet, devam edebilir. Bakınız üçgen formasyonu varmış, kırmış. Devam ediyor bakınız. Tam gelirse bir dokuz yüz demişim. iki dolar yolculuğu var arkadaşlar. Holochain'e bakıyoruz. Holochain'de de saatlik grafiğini açıyoruz. Ne var? Yükseliş trendi. Onda da var. O da devam edebilir yoluna. Bakınız. Holochain içinde diyebileceğim bu. Evet arkadaşlar, yarınki videomda tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Hoşça kalın. Bol kazançlı bir gün diliyorum arkadaşlar.